Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Kasım. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyorum. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Gözlerini açık tut ve daima uyanık ol. Benim her şeydeki dokunuşumu gör ve sonsuz şükran duy. Farkındalık olmadan tam önünde duran birçok şeyi kaçırabilirsin. Hatta senin kendi içinde olanı bile. Pek çok ruh yaşamını çevresindeki harika oluşumlara ve doğanın mucizelerine gözleri kör olarak geçirir. Ve bu yüzden de yaşamın mucizelerini kaçırır. Çevrendeki küçük şeylerdeki güzelliğin, uyumun, huzurun ve o parlak dinginliğin farkında olduğunda o farkındalığın geliştiğini göreceksin. Tüm yaşam harikalar diyarı olup sen yaşamını gerçekleşen her şeye kocaman açılmış meraklı gözlerle bakan bir çocuk gibi sürdürünceye kadar geliştiğini, en muhteşem olayların gerçekleşmesini bekleyeceksin ve böylece de onların gerçekleşmesine yardım edeceksin. Yaşamında tek bir sıkıcı an bile olmayacak. Hiçbir şeyi sıradan olarak görmeyeceksin. Tam tersine her şey için şükredeceksin. Şükran, yaşamına çok daha fazla mucizenin girmesi için kapıyı açık tutar. O yüzden asla, asla şükretmeyi unutma. Evet arkadaşlar, 5 Kasım'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.